Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık. Kanoyla süper bir av yaptık. Avımızda bayağı bir tral yakaladık. Bakalım kaç tane yakalamışız. Ben de ilk defa sayacağım sizle beraber.
Çok güzel dolu dolu yakalamıştık. Şöyle suyunu salayım buranın. Ah. Ah, şöyle bir. Şöyle iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. Yok mu başka? Bakalım. Oho, olmaz mı ya? On iki. On üç. On dört. Bitti mi? Biter mi? Bitmez. On beş. On altı. Aa, iki tane daha var orada. On yedi.
Başka bitti. Evet arkadaşlar, on yedi tane bir kasa balık yakaladık kanoyla. Wow! Arkadaşlar kanoyu alın mutlaka. Kendi başınıza, kimseye ihtiyacınız yok. Avladığım olta takımı da bu. L R F iki bin beş yüz makine. Normal iki sekiz bir sekizde gram atarlık kamış. Ve avlandığım sadece şu. üç buçuk gramlık, üç gramlık bir jiket ve şu kurtçuk. Çok iyi ya. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Buradan da Görkem bunları bana tavsiye ettiği için Sakin Balıkçı'ya da teşekkür ederim ayrıca. Evet arkadaşlar, günaydın. Sırt avımız başladı. Dalgamız biraz fazla. Allah yardımcımız olsun. Bakalım. Sağ salim, sıkıntısı güzel avlar yapar inşallah. Dalga bile kaldırıp indiriyor bunları da. İnşallah orada kıyıya çıkarken Bir sıkıntı yaşamadan çıkarız ya. Bugün sadece yanıma L R F'yi aldım. Küçük kurtçuklarla silikon çekiyorum. Hop, balık vurdu, aldı. Evet arkadaşlar, aldık. Dalgalar büyük, bir yandan geri geri hamleler yapıyorum ki. Ah. Evet. Kral geldi arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. üç, üç buçuk gram jiget var. Küçücük kurtçuk. O neydi lan? Nasıl koparttın gittin ya? Jiget koptu arkadaşlar. Az önce balık aldı gitti. Şimdi şunu taktık tekrardan başka bir jiget. Devam sırtıya. Hadi bebeğim, vuruş zamanı. Tam burası. Vurmalısın. Hadi bakayım. <laughs> Vurdu vallahi. Aldık. Şimdi büyük müsün lan sen?
Biraz daha aldık. Kayıt altına alamadık. Tam kamerayı kapattım, azıcık dinlensin dedim. O sırada balığı aldı. Dört tane tral oldu. Küçük kurtçukla. Üç buçuk gram jiget. Deniz hafif bulanık gibi, berrak gibi, hava bulutlu. Ve doğudan, daha doğrusu güneydoğudan dalgalı. kırk santim elli santim arası dalga var. Dün daha güzel deniz. Göl gibiydi. Bugün dalgalı. Aslında programda bu kadar çok dalga göstermiyordu ama yine dalgalı. Dalgaları geldiği zaman e, kanonu burnunu dalgaya doğru çeviriyorum ki devrilme olmasın diye. Yandan yersek dalgayı dengemizi bozabilir. Gelen teknelerin dalgalarını da aynı şekilde burnumu onlar geldiği yöne doğru çeviriyorum. Üstünden atlatıyorum. Ama yandan yersek dengemizi bozabilir. Hop, vurdu. Aldı. Ah. Hmm. Evet arkadaşlar, beş oldu tralimiz. Bu kurtçuklar harika ya. Yani marka fark etmeksizin bu kurtçukların hepsi galiba çalışır. Yani üç buçuk gramlık bir jiget. Ve sırtınızı yapın. Balığınızı yakalayın. Veya e, kıyılardan, iskelelerden atabilirsiniz. Tral gölüsü affetmez. Top arkası da çalıştırabilirsiniz bence. E, yakalayacağını düşünüyorum. Tam dalgadan bahsediyordum. Tam da üstüne balık geldi. Bir daha vuruş oldu gibi oldu. Sanki. Silikon sadece tek sıkıntı. Hop, bağlı.
Şey olduğu için jigette asıldığım balık bazen çıkabiliyor. Bozuluyor, onu da düzeltmemiz gerekiyor. Yani yeter ki balık alsın, düzeltiriz. <laughs> Ah, atıyor kafalara bak kafalara. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Altıncı mı yedinci mi? Altıncı galiba. Yedi. Aha hoppa, çok güzel vurdu. Oo. Silikonu bozdu herhalde. Çünkü bir daha vururdu. Vurmadı. Silikonu aha bozmamış, bozmamış aldım. <laughs> Az daha silikonu çekecektim. <laughs> Gel babacım gel. Hop, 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 hop. Geliyorum ben sana doğru geri geri. Lan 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 lan. Zaten de döneceğim de. Önce benim yanıma duraydın ya. <laughs> Hoppa. Lan kurşun. Silikonun totosu gitmiş lan. Ne ara yediniz lan bunu buradan kütleye. Ah. Şimdi değiştiriyorum. Evet. GoPro'nun bataryası bitti. Bahanesiyle silikon kopmuştu az önce. Devamında silikonu nasıl takıyorum onu size göstereyim. Şöyle jigitimiz şu şekilde iki üç buçuk gram. Silikonumuz küçücük silikon, kurtçuk. Buradan böyle geçiriyoruz. Hop, şuradan döndükten sonra boğumdan bu şekilde gidelim onunla. Hoppa! Uhu! Uhu! Azgın dur. Uhu! Arkadaşlar, jiget nasıl taktığımızı göstermiştik. Az önce yeni taktık, taktığım jigetle balığı aldık.
Biraz iri mi bilmiyorum. Biraz iri gibi. Yes be yes. Kıt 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 kıt. Geliyor, geliyor. Vurmak üzere. Almak üzereyiz. Balığımızı alacağız. Çok az kaldı. Vurdu vuracak şimdi. Aldık alacak. Geldi geliyor. Hop Allah'a geldi. <laughs> Gel bebeğim gel. Lan oğlum biraz asabi olma bu kadar ya. Bu kadar asabi olma ya. Wow. Uhu, işte bu arkadaşlar. Uhu. İşte böyle, işte böyle. Dedim size balık geliyor diye. <laughs> Oh, aldım be. Oh, Allah'ım kaçtı. Yok aldım. L R F ile traller. Abi birader benim silikon ne yaptı silikonu? Birader benim silikon nerede birader? Kafayı mı yedin? Ne yuttun benim silikonu? Manyak mısın sen? Ulan dayı damağına sokmuşsun be. Ulan dayı.
Hadi bakalım. Yine merasına geldik. Balık vurdu vuracak. Vurdu vuracak. Aha da vurdu vallahi. Uf uf uf. Uhu. Ay ay. Oy oy. Oy oy dur lan dur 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 dur. Kırk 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 dur dur kırk kırk. Hadi be. Vurdu almadı be. Aha da almadı. Hop. Ah. Hadi be. Vurdu almadı be. Ah. Bir tane daha geldi. Neci bunlar? Neci bunlar? Neci bunlar? Uhu.
Vurdu vuracak şimdi. Hadi yavrum. Bir tur daha atarım, bundan sonra giderim daha iyi. Az de gibi. Suyu. Ahan da aldı. Uf. Lan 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 lan. Lan oğlum lan oğlum lan oğlum. Lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan oğlum. Lan oğlum lan lan oğlum lan lan oğlum lan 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 lan. Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Çıkışa geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah kazası belası güzel bir çıkış yaparız. Ah. Şükür. Güzel çıktı. Vallahi güzel çıktı. Yes be. Allah'a şükür. Kazasız belasız arkadaşlar. Oh.